0 faktöriyel neden 1'e eşittir? Şöyle bir örnekten başlamak istiyorum. 6 faktöriyel nedir? 1'den 6'ya kadar olan sayıların çarpımıdır. 6 faktöriyeli bu şekilde yazabildiğimiz gibi biz 6 faktöriyeli daha farklı bir biçimde yazabilir miyiz? Burada 1'den 5'e kadar olan sayılar var. Bu nedir? 5 faktöriyel olacaktır. O halde ben 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Peki buradan bir genellemeye gitmek istiyorum. N faktöriyel eşittir n çarpı n eksi 1 faktöriyeldir. Ben burada n eksi 1 faktöriyeli yalnız bırakacak olursam n faktöriyel bölü n olacaktır. Ben yapmış olduğum bu genellemeden yola çıkarak ne diyebilirim? N yerine 1 yazacak olursam 1 eksi 1 faktöriyel eşittir 1 faktöriyel bölü 1 olmuş olacaktır. Buradan da 0 faktöriyel eşittir 1 faktöriyel bölü 1 olmuş olacaktır. O halde ben 1 faktöriyel bölü 1'in 1 olduğunu biliyorum. O halde 0 faktöriyel eşittir 1 olmuş olacaktır. Bu da böyle bir bilgi, kaydet lazım olur.